Didim'den herkese merhabalar. Eren İnşaat'tan Gülser ben. Bugün sizlerle birlikte beş artı bir ultra lüks muazzam bir akıllı villa gezeceğiz. Sizin de beğeneceğinizden çok eminim. Çok bekletmeden hemen başlamak istiyorum. Buyurun. Villamızın hemen girişinde kendine ait garaj alanı bulunmakta. Yaklaşık iki araçlık. Hemen devamında da otuz metrekarelik şahane bir havuz bizi karşılıyor. Bahçe alanımızın ışıklandırmalarına da son derece önem verilmiş ve villamızın tüm camlarında otomatik panjurları görüyoruz. Aynı zamanda salonumuz direkt havuza bakıyor ve duvarlardaki dekor amaçlı kullanılan taşlar da gerçekten görselliği bütünüyle tamamlamış. Baktığımızda da barbekünüzü yapabileceğiniz keyifli bir kamelya alanı oluşturulmuş. Bahçe sevenler için müteahhitimizin de peyzajını çok güzel tamamladığı büyük bir bahçe alanımız var. Gerçekten çok güzel ve keyifli zamanlar geçirebileceğinizi düşünüyorum. Evet efendim, bahçe alanımız bu şekildeydi. Şimdi dilerseniz içeriye bir göz atalım. Evet, giriş alanımız bu şekilde. Baktığımızda da gerçekten güzel bir kapı bizi karşılıyor. Girdiğimizde de spot ışıklarla aydınlatmalar son derece ferahlık katmış güzel bir koridor görüyoruz. Dilerseniz giriş katındaki salonumuzla devam edelim. Çünkü elli metrekarelik muhteşem bir salon bizi karşılıyor. Gördüğümüz gibi ışıl ışıl bir salon ve elli metrekare demiştim. Çok konforlu, geniş bir alan. Mobilyalarınızı çok rahat yerleştirebilirsiniz. Mutfağımıza baktığımızda da özellikle bayanların çok seveceği üzere bolca raflara yer verilen country tarzı mutfak kullanılmış. Tezgahımız çimstone, hepsi bir uyum içinde. Havuza ve bahçeye bakmasıyla da salonumuz yine son derece ferah. Salonumuzu gezdikten sonra istenen ve en önemli özelliklerden bir tanesi de alt katında yatak odasının olması. Artı hemen hızlıca ortak alandaki yani giriş katımızdaki banyo vereceğimize bakalım. Banyomuzda Hilton lavabolar.
Ankastre duşluk. Burada da görsellik son derece iyi sağlanmış. Evet efendim, birinci katımız bu şekildeydi. Dilerseniz ikinci kata geçelim. Baktığımızda da merdivenlerin genişliğine önem verildiğini görüyoruz. Ve aynı zamanda ışıklandırmalar için sensörler kullanılmış. Uzun camlarda merdiven alanımıza gayet güzel bir ferahlık katmış. Birinci kata çıktığımızda hemen sol tarafındaki ebeveyn yatak odasıyla devam edelim. Ebeveyn odamız yirmi metrekarelik gayet kullanışlı, ferah bir oda. Yine burada da ışıklandırmaya önem verilmiş. Hemen hızlıca bir banyosuna da bakalım. Banyomuzda da yine Hilton lavabo ve duşluk olarak ankastre duşluklar tercih edilmiş. Ebeveyn yatak odamızdan çıktıktan hemen sonra karşıya geçtiğimde de ortak alandaki banyo lavaboyu görüyorum. yirmi metrekarelik odamıza şöyle bir göz atalım. İkinci odamızın hemen karşısındaki üçüncü odaya da bakalım. Burası da yine yirmi metrekare. Son derece kullanışlı ve ferah. Işıklandırmalar yine aynı şekilde. Evet, üçüncü odamıza da baktıktan sonra bu kattaki son, yani dördüncü odamıza bir bakalım. Bu odamız en büyük yatak odamız. Çünkü bu odamız yirmi beş metrekare. Yine cephe olarak da son derece ferah ve aydınlık bir yatak odası. Ve aynı zamanda bu odamızın havuza bakan güzel bir balkonu var. Buyurun birlikte bakalım. Evet efendim, bugün hep birlikte beş yüz metrekare arsa içerisindeki beş artı bir ultra lüks akıllı bir villa gezdik. Villamız gerçekten çok güzeldi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomuz içerisinde eksikler olabilir, kafanıza takılmış yerler olabilir veya evet bu villa tam bana göre diyorsanız lütfen bırakmış olduğumuz iletişim adreslerinden bizlerle iletişime geçiniz. Kafanıza takılan sorular için de yorum kısmına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu ve benzeri videolarda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.